Mahsun cayır cayır yanıyor içerisi. Mahsun! Mahsun!
Çocuklara gidiyorum ya, bırak çocukları! Bırak çocuklara!
Mahsun! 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 Çocuklar ya Çeto! Mahsun!
Çeto! Kurtarsana kardeşini! Nasıl oluyormuş? Kurtar, kurtar! Benimkine bir şey olursa ben gelip kendi ellerimle yakarım.
Onu bırak, onu bırak şimdi battaniye. Yangın çıktı. Mahsun! Mahsun! Mahsun!
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan sen yine?
Sana ne lan? Hastamız iyileşmiş. Kendi mahallemizde ağız tadıyla kutlama yapamayacak mıyız? Gelelim size Çetin Bey. Geçen sefer nerede kalmıştık? Ha? Sen bana niye sinirlendin? Kız gibi kıvırtırsın dedim diye mi? E çocukları kaçırıyorsunuz. Kadınları kaçırıyorsunuz. Arkadan sıkıyorsunuz. Adam gibi oynamıyorsunuz. Oyna.
Yapma. Yapma.
Çeto tamam. Gel. Avni alsana. Gel. Gel. Ha.
Tamam aç yolu. Aç yolu. Aç yolu lan.
Avni, siz hemen mekana götürün. Ben gelene kadar yanından ayrılmayın. Hadi. Hadi. Gir.
Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız?
Daha zamanı var Remzi. Zamanı var. Hadi.
Hayırdır komşu? Müziğin sesini kıs demeye mi geldin?
Ha? Yok ya. Kurduğun tuzağa düşmedim demeye geldim.
Ne tuzağıymış o?
Bana verdiğin dosya var ya, ben onu aldım, okudum, sonra da attım. Ama bak, sana bu kadar basit numaraları da yakıştıramadım ya.
Ne numarası ya? Her şey ortada. Ha, sen kardeşlerine göz yummak istiyorsan o başka.
Ulan senin elin dosyadan başka bir şey var mı? Yok. O zaman niye atıp tutuyorsun lan? Bana bak oğlum. Bir daha bana sakın bulaşma. Hele ki sen. Sakın. Bu arada bana atmaya çalıştığın bu kazık büyüktü. E karşılığı da öyle olacak.
Ne oldu, kaçırdım.
Çocuk en heyecanlı yerinde hem de lan. Görmen lazım burada şerefsizi. Bir kasıldı, bir kasıldı. Salih, Salih. Sen bu işlerden çok iyi anlıyorsun bak.
Ne oldu abi, hayırdır?
Ya yok mu canım işte insanın sinirini tepesine çıkarma, nasırına basma işi, onu diyorum ya.
Estağfurullah be, eyvallah.
Ya şimdi güldük eğlendik eyvallah da. Medet nasıl lan?
İyi olacak abi. Daha iyi olacak.
Olacak, olacak. Olacak. Hiçbir şey olmayacak inşallah.
Eyvallah. Heh. Hayırdır? Ne oldu, bu ne surat? Tamam işte her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Yok yok, bu o değil, başka. Tamam. Güzel güzel. Güzel oldu. Heh, buradasınız abiler. Bulamayacağım diye korktum Allah.
O ne Metin? Hop, serin gel.
Söyle. Tamam.
İn aşağı. Geç bakayım şöyle. Şşş. Ne var orada?
Tırı sana boş göndermek içime sinmedi. Hediyen arkada.
Alın bunu.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Abi, yalnız şimdi bu adamı tehdit ettilerse silah alacağımızı öğrendiler demektir. Uluç abi, senden bir şey daha rica etsek.
Söyle.
Bir tırı bizim için feda edebilir misin?
Yamaç yok artık.
Hepsini kaybedebilir abi.
Nasıl olacak o iş?
Bizim tırlar başka yoldan gidecek. Diğer tırı da yem olarak kullanacağız.
Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden. Adaletin bu mu Ne yar verdin ne mal dünya.
Hallettiniz mi Kemal?
Tabii abi, hem de böyle kuşak kağıdına.
Abi, kurbanımız bu mu?
Aç. Ömrü bitti zaten. Yakında hurdaya çıkar bu.
Abi ne desem bilmiyorum ki. Eyvallah. Hadi Kemal.
İyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. İyileri öldüren dünya.
Ses yok değil mi?
Yok abi. Çıkardığımız öbür türleri almış olmasın bunlar.
Yok, onlar yolda. GPS'ten izliyorum.
Neyden izliyorsun abi?
GPS lan. Araç takip sistemi.
Vay be, görüyorsun değil mi abi neler var ha?
Bir şey olmaz diyorsunuz yani.
Lan dikkat, çek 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 çek. Abi sende nasıl bir ağız var ya? Şomaz herif.
Vaktidir. Hadi bakalım.
İnatsın inat. İnadının sonu işte, inadının sonu. Sakın! Orada kal, sakın kıpırdama yerinden, tamam mı? Sakın.
Vallahi iyi püskürttük ha.
Az gelmişler. Çok az gelmişler.
Abi Allah aşkına sen ağzını falan açma ya.
Bir bakalım.
Tamamlar herhalde ha?
Senin de niye geldiğin anlaşıldı.
Hoparlör getirdim.
Sağ ol.
Sen sağ ol.
Çok şükür. Bunu da atlattık.
İyi ki zamanında çıktık. Yoksa burayı yıkarlardı.
Orası öyle.
Ne yapalım? Gidelim mi? Geceye kadar kalalım mı yoksa?
Vallahi sen ne dersen o ama bence gerek yok. Gittiler artık.
İyi.
Damla gel, tamam bitti gel.
Ha? Tamam bitti de bizim hayatımız bu herifleri taşımakla mı geçecek?
Ne yapsınlar? Adamlarını mı yollasınlar?
Yollasınlar tabii. Ya azıcık saygıları olsun arkadaşlarına. Bu nasıl bir insafsız?
Şşş, dur dur. Bu ne lan?
Ne?
İyi misin?
Abi ya.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Söyle Remzi.
Burası tamam Çeto. Tersaneyi de halletmişler. Biz de dönüyoruz.
Dönün dostum Remzi. Dönün. Hı? Tersane tamam. Tır parkı da olmuş. Ya keşke şey mi gitseydik bize, tersane mi? Böyle gemi manzarası falan güzel olurdu. Bu ne böyle patlama çatlama. Ha Mahsun'um? Doktor. Halin ne? Müşteri...
Mahsun?
Allah belanı versin Çeto.
Mahsun. Ya Mahsun beni bir dinleyebilir misin? Bu itler sana ne anlattı bilmiyorum ama... Mahsun. Beni bir dinleyebilir misin? Mahsun. Bak açıklayabilirim diyorum. Bana biraz müsaade edebilir misin? Anlatacağım sana.
Abi, abi geliyorlar. Kapının sandalyeleri.
Salih nerede? Cumali?
Aradım abi. Salih'e haber verdim.
Cumali abi açmadı telefonu.
Bir şey kaçırmadık değil mi?
Yok, tam zamanında. Gel Celasun, al şunları.
Oo. Buradan geliyorlar değil mi?
Celo, şunları uzat. Uzat, uzat, uzat. Hadi.
Gel, gel, gel. Dikkat et kafana. Ver, ver, ver. Geç, geç.
Al geçerken al.
Çok heyecanlı. Ne yapacağız şimdi?
Yaslan arkana babamın oğlu. Yaslan, yaslan. Ha.
Mahsun diyorum. Mahsun. Sen bana inanmak zorundasın.
Ben hayatımda başkasına hiç inanmadım ki Çeto. Ersoy ölmeden önce anlattı. Ne yaptım? Geldim sana sordum. Saçmaladı dedi, ben sana inandım. O yamaç dosyaları geldi avcuma tutuşturdu. Gittim doktora sordum, yalandır dedi, ben yine geldim sana inandım. Kendi gözümle o çocukların ameliyat yaralarını gördüm. Boy boy fotoğraflarını koydular önüme. Ama ben dedim ki Çeto yapmaz ya. Olmaz dedim. Bugün buraya gelmeden önce o doktorun ağzını burnunu dağıtırken içinden diyorum ki Allah'ım diyorum ya ne olur yalandır desin. Ama her şeyi itiraf etti. Ben ne yaptım ama Çeto? Mahsun'un ne yaptı dedim ki ara ulan dedim. Ara ben gözümle göreceğim dedim. Gözümle görmeden inanmam dedim. Ben bu kadar yıl Çeto'ya inandım dedim.
Çünkü dedim ki ya Çeto bizi satmaz. Bize bu kadar büyük kazık atmaz. Kardeşlerine, ulan kardeşlerine dedim yalan söylemez ya. Ara lan dedim, ara gözümle göreceğim. Geldim Çeto. Ne oldu? Geldim. Gördüm. Neydi bir de Çeto? Yenildim. Ha Çeto? Bak. Şimdi bana böyle gelmiş diyorsun ya. Yalandır dolandır öyle inanacaksın böyle inanacaksın. Ha? Ben şu an sana inanabilmeyi senden daha fazla istiyorum. Bunu bize nasıl yaptın ya? Ulan bunu bana nasıl yaptın ya? Ha? Ben yokum artık Çeto. Artık sakın benden bir şey bekleme. Şimdi ben bu silahı çıkartıp seni alnının çatısından vurmuyorum ya. Sen yat kalk buna dua et. Benden de bir şey bekleme.
Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden.